iki bin on sekiz yılında Dying Light'ın devam oyununun duyurulması pek çok oyuncuyu heyecanlandırmıştı. İlk oyunun satışı on yedi milyonun üzerindeydi ve oyunun yapımcı firması Techland, Dying Light bire getirmiş olduğu D L C ve eklentilerle oyuncular tarafından oldukça takdir görmüştü. Dying Light'ın ilk oyunu her ne kadar postapokaliptik dünyada geçen bir oyun olsa da bu türdeki diğer oyunlardan biraz farklıydı. Last of Us bir, Last of Us iki, Resident Evil, Days Gone gibi oyunlarla kıyasladığımızda Dying Light'ın biraz daha kovalamacası bol, daha hareketli, parkur ağırlıklı bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. İşte tam da bu sebep benim ilk oyuna biraz ön yargılı ve mesafeli olmama sebep olmuştu. Çünkü parkurlu, atlamalı, zıplamalı oyunları pek sevemiyorum ve bu oyunda bitmek bilmeyen bir koşuşturmaca var. Yıllar sonra ikinci oyun piyasaya çıkmadan iki hafta önce Dying Light'ın ilk oyununa bir şans daha vermek istedim. Ancak oyunun save dosyasında bir sorun oldu ve Dying Light ikiye ilk oyunu tamamlayamadan girmek durumunda kaldım. Ama kendime iyi bir haberim var. Neyse ki birinci oyunla ikinci oyun birbirleriyle çok da bağlantılı değil. Dying Light iki için ilk çıkış tarihi iki bin yirmi idi ancak iki bin yirminin başında oyunun ertelendiği duyuruldu ve net bir tarih verilmedi. Hatta hiçbir tarih verilmedi. Sonrasında Dying Light ikiden uzun süre haber alamadık. Yaklaşık bir sene kadar stüdyonun sesi soluğu kesildi. Oyunun son olarak yedi Aralık iki bin yirmi bir yeni çıkış tarihi olarak duyuruldu ama ufak bir erteleme daha geldi ve dört Şubat itibariyle Dying Light iki Stay Human piyasaya çıktı. Baştan söyleyeyim, bu video bir Dying Light iki övme ya da yerme videosu değil. Eksileriyle artılarıyla size gözlem ve deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle oyun triple A bir oyun olmasına rağmen tam fiyattan çıkmamış olması sevindirici. Yani PlayStation Store için konuşmam gerekirse şu anda triple A oyunlar uzunluğuna da bağlı olarak beş yüz doksan dokuz ya da altı yüz doksan dokuz liradan çıkıyor. Dying Light ikinin fiyatı dört yüz altmış dokuz lira. Ya biliyorum yine de çok uygun değil ama PlayStation Store'daki durum bu. Hikayesine gelecek olursak Dying Light ikinin hikaye anlatımı ilk oyundan Dying Light birden daha çok Last of Us tadında olmuş. İlk oyunun yaklaşık yirmi yıl sonrasında insanlığın ayakta kalan son kalesi Villedor'da geçiyor. Kontrol ettiğimiz karakterimiz Aiden yıllardır kayıp olan kız kardeşi Mia'yı arıyor. En son nerede olduğu ile ilgili ipuçları buluyor ama gitmek istediği yere gidemiyor çünkü o bölge muhaliflerin elinde. Oyunda yeri gelmişken bahsedeyim üç grup var. Afetzedeler, Barış Muhafızları ve Muhalifler. Afetzedeler ve Barış Muhafızları kendilerine yardım etmemiz karşılığında bizi Mia'nın yanına ulaştırabileceklerini söylüyorlar. Bu konuda Afetzedelere mi yoksa barış muhafızlarına mı daha çok güveneceğimiz ise bize kalmış. Ancak bazen bir gruba yardım ederken diğer gruba ister istemez zarar vermemiz gerekebiliyor. Bunun yanı sıra kurtardığımız, güvenliğini sağladığımız bazı bölgelerdeki hakimiyeti hangi gruba vereceğimizi de biz seçiyoruz. Mesela bir tesise girdiniz, elektriği aktif hale getirdiniz, içerideki zombileri de temizlediniz ve artık yerleşime uygun bir yer oldu. Oyun soruyor, burayı afetzedelere mi vermek istersin yoksa barış muhafızlarına mı? Tercihte bulunduktan sonra her grubun size sunabileceği farklı farklı ödüller var. Oyunda tercihler yapıyoruz ama yine gidişatın tamamen sizde olduğunu düşünmeyin. Oyun nasıl ilerlemenizi isterse çoğunlukla öyle ilerliyorsunuz. Özellikle oyunun ilk yarısında kararların oyuna etkisi yani yüzde on ya var ya yok. Yani biriyle konuştuğunuz zaman ekranda farklı farklı şıklar beliriyor. Ama bunlar daha çok ne kadar bilgi almak istediğinizle ilgili. Direkt sadede gelebiliyor ya da daha detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Ancak oyunun ikinci yarısında ise giderek daha önemli kararlar alıyorsunuz. E, spoiler vermeden anlatmaya çalışayım. Mesela birbirini sevmeyen iki kişi var. Bir yerde bir seçim yapmanız gerekiyor. Bundan sonra yaptığınız görevler ve gideceğiniz yerler seçiminize bağlı olarak keskin bir şekilde ayrılıyor. Ve oyunun da bütün bunlara bağlı olarak farklı farklı sonları var. Şimdi burada Mia ve Aiden'a geri dönüyorum ve çocukluklarına gidiyoruz. Oyunda bazı flashbackler var. on beş sene öncesini gösteriyor. Burada Aiden ve kardeşi Mia ile beraber pek çok çocuk var. Waltz adında bir doktor da bu çocuklar üzerinde oldukça acılı deneyler yapıyor. İşte bu doktor, yani Waltz, bu oyundaki ana kötümüz aynı zamanda. İnsan grubundaki kötülerse muhalifler, oyundaki en iğrenç grup. Yüzlerinde meymenet yok. Kendileri de bu durumun farkındalar ki herhalde hep maskeyle geziyorlar. Ve son olarak karakterimiz Aiden'la ilgili kısa bir not düşeyim. Karakterimiz enfekte olmuş. Yani oyundaki diliyle marazlı. Dolayısıyla karanlıkta çok fazla kaldığı anda dönüşmeye başlıyor. Bu da oyuna daha farklı bir zorluk getiriyor. Yani belirli süre arayla ışığa çıkmanız ya da inhaler tarzında bir tüp ilaç kullanmanız gerekiyor. Oyunun dünyası ve hikayesi özetle böyle. Şimdi gelelim karakterlere. Oyun süresince pek çok kişiyle diyaloğa giriyoruz, ilişkiler geliştiriyoruz. Ancak bu kişilerin hemen hemen hepsi çok sıradan karakterler. Yani ilgi çekici ya da renkli pek bir karakter yok. Hatta bu konuda bence en başarısız olan oyunlardan bir tanesi Days Gone. Bu oyun karakter vasatlığı ve sıradanlığı konusunda Days Gone'la yarışır. Yani o kadar değil ama neredeyse yaklaşıyormuş. Mesela bazı vurucu olması hedeflenen sahneler bile bu sebepten sönük kalmış. Mesela bir karakter ölüyor. Arkada çalan müzikten tutun da son cümlelerine kadar her şeyiyle sizi etkilemesi planlanmış o sahnenin. Ama hiçbir şey hissetmedim böyle sahnelerde ve bu durumun benim duygusuzluğumdan kaynaklandığını da pek sanmıyorum. Oyundaki grafiklerden bahsedecek olursak oyunun yarısını monitörde, yarısını televizyonda oynadım ve farklı farklı ayarları denedim. Grafikler standart, hatta maalesef yer yer bilhassa uzak çizimlerde vasat kalmış. P C'de nasıl bu durum bilmiyorum ama çok farklı olduğunu da sanmıyorum. PlayStation beş için söylemem gerekirse yeni bir oyun gibi ya da yeni nesil gibi hissettirmiyor. Hani yakın zamanlarda çıktığı için söylüyorum. İkisi de benzer zamanda çıktığı için söylüyorum. Horizon Forbidden West'in grafiklerine on dersek bu oyuna en fazla yedi yedi buçuk diyebiliriz. Hatta biraz acımasız davranırsak altı altı buçuk bile denebilir. Mesela şehrin en yüksek noktasına çıkmışsınız. Bütün şehir ayaklarınızın altında. Genelde bu durumlarda ben şöyle derim. Vay be, ne manzara yapmışlar. Ama Dying Light ikide şöyle dedim. Bu ne biçim grafik la? Yüz modelleme ve animasyonlarsa biraz daha iyi olmuş diyebiliriz. Çok küçük şeylere takıldığımı düşünebilirsiniz ama şu dudak senkron olayını halledin abicim artık ya. Yani iki bin yirmi ikide triple A bir oyun yaptık diyorsanız yer yer olmuş gibi ama çoğunlukla acayip sırıtıyor. Bununla beraber bazı binalar resmen <laughs> copy paste yapılmış. O gözümden kaçmadı. Hatta içindeki kutuların, evlerin içindeki kutuların yeri bile aynı ama çok takılmadım. Ayrıca, e, oyunda E üçte gösterilen videodan oldukça farklı şeyler var. Yani E üç videosunda görebildiğimiz bazı şeyleri ve bazı özellikleri bu oyunda ne yazık ki göremiyoruz. YouTube'da detaylı bir video var bu konuyla ilgili. İsterseniz ona bakabilirsiniz. Oynanış konusuna geldiğimizde ise oyunun en iyi yönünün oynanış olduğunu söyleyebiliriz. Zaten yapımcıların da üzerinde çok uğraştığı biliniyordu. Parkurlar, kovalamacalar, zombilerle boğuşma hakikaten çok keyifli olmuş. Kombat sistemi ise biraz kısır kalmış. Az sonra bahsedeceğim. Karakterimiz zamanla gelişiyor. Ancak gelişmiş halinde bile kombat sistemi çok tek düze. Burada ufak bir parantezle vuruş hissini açayım bu arada. E, DualSense'in de desteğiyle o baltalarla, çekiçlerle falan zombilere vurmak hakikaten müthiş haz veriyor. Hani ağır bir saldırı silahı taşıdığınızda R ikiye basmak daha zorlaşıyor mesela. Bu açıdan baktığımızda Dying Light iki Stay Human oynaması çok eğlenceli, çok keyifli ve akıcı bir oyun diyebiliriz. Gerçi bu oyun first person yerine third person olsa daha iyi olur muydu diye de düşündüm.
Oyunda görevleri tamamladıkça, zaman geçirdikçe karakteriniz gelişiyor. İki şekilde level atlayabiliyorsunuz. Bir tanesi dövüş puanı, diğeri de parkur puanı. Her seviye atlamanızda da daha önce yapamadığınız bir şeyleri yapabilmeye başlıyorsunuz. Bu yüzden de ana görevlerle beraber yan görevleri de tamamlamak oldukça önemli. Her yeni silah ya da özellik kazandığınızda oyun size onu nasıl kullanacağınızı da detaylı bir şekilde anlatıyor. Bu bence güzel olmuş. Görevlerden bahsetmezsem olmaz. Oyunda fast travel özelliği herhalde yok diyordum ki sonlara doğru açıldı. Yer yer sinir bozucu bir görev sistemi var. Yani sürekli oradan oraya, oradan oraya gidip duruyorsunuz. Yani şöyle tam ulaşıyorsunuz gitmeniz gereken yere. Ya elektrik kesik oluyor ya bir şeyi aktif etmeniz gerekiyor. Kesin bir şeyler ters gidiyor yani. Bir de ona uğraşıyorsunuz. Sonra bin bir zahmet sonunda bir bakmışsınız oraya boşuna gitmişsiniz. Aradığınız şey orada değil. Bir de bazı görevlerde dikkatimi çekti. Ulaşılması çok zor yerler var oyunda. Yani bayağı bir badire atlatmanız, kilitleri açmanız, bilmem neleri aktif etmeniz falan lazım. Neyse içeri giriyorsunuz. Marazlılar orada. Ha kardeş siz nasıl geldiniz buraya ya? Hayır bir shortcut falan varsa söyleyin bilelim. En son on yıl önce insan çıkan kuleye çıkıyorum. Zombiler benden önce orada. Yan görevlerden bazıları o kadar saçma ki yazarların hayal gücüne hayran kaldım. Hemen bir tane örnek vereyim. Mesela bir tane ressam bir tablo üzerinde çalışıyor ancak istemiş olduğu kırmızı renk boya elinde yok. Ve bizden boya olarak kullanmak üzere bir zombi kanı istiyor. Bir de herhangi bir zombi değil. Ya istemiş olduğu spesifik bir zombi kanı var. Gecenin köründe biz bu ressam beyefendinin kırmızı boyası eksik olmasın diye zombi sürüsünün arasına dalıp istediği zombiyi öldürüp kanını getiriyoruz. <laughs> Hassiktir Rıfat abi ya. Oyunda bir Resident Evil göndermesi var. Acayip hoşuma gitti. Barış muhafızlarından bir tanesini yaralı bir şekilde buluyoruz. Adı Leon ve aynı Resident Evil'daki Leon gibi giyinmiş. Saçları falan da aynı. Ve arkadaşı Chris'in kayıp olduğunu söylüyor. Onu da bilen bilir, Chris Redfield. Böyle ufak bir gönderme yapmışlar. Acayip hoşuma gitti. Oyunun atmosferi de oynanıştan sonraki en güçlü unsur olmuş. Bilhassa kapalı alanlarda pek çok kez yerimden zıpladığımı da itiraf edeyim. Özellikle son beş on saatte tansiyon acayip artıyor. Kararlarınızın etkisi çok daha büyük olmaya başlıyor. Burada oyunun son böyle bir beş altı saatine bir parantez açayım. Abi acayip güzel. Yani bütün oyun bu tatta olsaydı muhtemelen hani oyuna böyle puanım doksan doksan beş gibi bir şey olabilirdi. Finali, finale yaklaştıkça gerçekten oyun çok renklenmeye başladı.
Yani oyunun sonunu, son saatlerini çok beğendim. Müziklerinden bazıları da oldukça iyiyken çok güzel soundtrackleri var ama bazıları çok kötü. Böyle iki nota, üç nota müzikler yapmışlar ve arka planda yarım saat çalıyor bazen. Acayip kafa şişiriyor o da. Bu arada oyunu bir saat civarı oynadıktan sonra baş ağrısı ve mide bulantısı hissettim. Sık sık oldu bu yani. Normalde pek başıma gelen bir şey değil ama Dying Light ikide belki dört beş sefer yaşadım bu durumu. O yüzden de bazen devam etmek istesem de edemedim. Bu da oyunu biraz daha geç bitirmeme sebep oldu. Oyundaki silahlardan da kısaca bahsedeyim. Çoğunlukla yakın dövüş silahları. Balta, kılıç, çekiç gibi her birinin hasarı ve dayanıklılığı açıklamasında yazıyor. Bir süre sonra yayla da oynayabiliyorsunuz. Burada işte farklı farklı oklar üretebiliyorsunuz. Mesela elektrikli ok gibi, işte ateşli ok gibi. Hatta patlayıcı silahlar da var ama loot oyunda çok bol olmasına rağmen tabanca, molotof gibi etkili silahları öyle çok bol keseden kullanamıyorsunuz. Oyunda dilerseniz yardım da çağırabiliyorsunuz. Arkadaşınız ya da online başka bir oyuncuyla beraber oynayabilirsiniz. Peki oyunda hatalar var mı? Açıkçası oyunlarda bug ve glitchlere karşı toleranslı biriyim ve deneyimimi etkilemediği sürece de güler geçerim. Fakat burada teknik anlamda da biraz sıkıntı var. En bariz olanı anlatayım size mesela. Bir tren yakalama görevi var. Yaklaşık iki yüz metre falan treni takip edip en sonunda da bu trene girmeniz gerek. Bunun için de istasyonun kapısını kareyle açmam gerek. Ancak işte bu kare tuşu kapının önüne gittiğimde belirmiyor ve belirmemesine rağmen yine de basıyorum ancak çalışmıyor. Burada belki on sefer aynı problemi yaşadıktan sonra YouTube'dan baktım burası nasıl geçiliyor diye ve işte burada bir hata olduğunu, kapının normalde açılması gerektiğini anladım ve oyunu kapatıp tekrar açmam gerekti. Açtığımda düzeldi. Ya da oyunun sonlarına doğru bir boss savaşında boss benim ulaşamayacağım bir yerde beliriyor ve mecburen kendimi öldürmek ya da oyundan çıkmak zorunda kalıyorum. Oyunda hata diyemeyeceğim ama düzeltilmesi gerektiğini düşündüğüm bir diğer şey de öldükten sonra başlattığı yer. Bu konuda hatta iki şikayetim var. Mesela bir kuleye tırmanmanız gerekiyor ki bazıları gerçekten acayip uzun sürüyor. on beş dakika falan mübalağasız. Ve diyelim ki bu tırmanma esnasında bir yerde düşüp öldünüz. Oyun sizi o kadar bazen uzak bir noktadan başlatıyor ki binaya beş yüz altı yüz metre uzakta başlatıyor bazen. Oraya tekrar gidip, binaya tekrar gidip tırmanmaya yeniden başlamanız lazım. O da oho yani. Bir de mesela bir ara video seyrettiniz, sonra birisiyle dövüşmeye başladınız ve öldünüz. Tekrar sizi ara video öncesine alıyor ve o videoyu, konuşmaları tekrar izlemeniz gerekiyor. Yani ne gerek var yani?
Bu ufak tefek göze batan şeyleri bir tarafa bırakırsak ve toparlarsak Dying Light iki hem oynanış hem hikaye anlatımı konusunda iyi iş çıkarmış. Oyunun süresini ve içeriğini göz önünde bulundurduğumuzda alınabilecek oyunlardan. Oyunun PlayStation beş için Metacritic skoru şu anda yetmiş yedi. Benim bir puan vermem gerekirse de bu puana beş puan kadar daha eklerim ve seksen iki derim. Evet evet seksen iki iyi oldu.